Arkadaşlar merhabalar. Şu anda karşımızda oldukça zor görünen, karmaşık görünen bir soru bulunuyor. Bu sorunun bütün karmaşık görüntüsüne rağmen çözümünün ne kadar kolay olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Tabii ki bu kolay çözümün arkasında temel çok değerli bazı bilgiler olacak. Bütün kolaylıklar bilgilenme zahmetinin ürünüdür arkadaşlar. Şimdi şuradaki would prefer, would sooner, would rather gibi yapılar bize bu sorunun kaynak konusunun tercih modalları olduğunu gösteriyor. Şimdi bu konuyla ilgili temel ve çok değerli fakat aynı zamanda çok basit bilgileri çok kısa bir şekilde gözden geçirelim. Tercihler bildiriminde tercih modalları olarak bizim kullandığımız yapılar nelerdi? Would rather, would sooner, would just as soon, bunlardan biraz ayrı bir şekilde yazacağım. Would prefer, bundan da biraz ayrı bir şekilde ifade edeceğim. Prefer yapısı bizim İngilizce'de tercihlerimizi bildirirken kullanacağımız araçlardı. Şu gördüğümüz üç modal bildiğimiz modal'dır arkadaşlar ve modal özelliklerini, modal'a ait temel karakter özelliklerini sergilerler. Şu gördüğümüz would prefer ve prefer bizim bildiğimiz manada standart modal değildirler. Çünkü bazı davranışları standart modal yapılarından beklediğimiz davranışlar değildir. Ee, hemen söyleyeyim, bu standart modal davranışı arkasından sadece yalın olarak fiil almaktır. Oysa ki bunlar yalın fiil almazlar. Birazdan göstereceğim. Şimdi would rather, would sooner, would just as soon yapıları nerelerde kullanılıyordu? Onları çok kısa hatırlayalım arkadaşlar. Bu ders aynı zamanda tercihler bağlamında kısa bir pekiştirme ve özet hizmeti görsün. Birincisi tek başına verb alır. İkincisi, hatırlayın, be artı verb ing alır. Üçüncüsü have artı, tabii ki have varsa mutlaka verb three vardır. Verb three alır. Dördüncüsü, eğer arkasından bir subject gelirse subject'in arkasından verb two gelir. Ve tek başına verb'ün geldiği durumlar ne için kullanılıyordu? Böyle bir yapıyı biz genel tercihlerimizi karşı tarafa bildirmek için kullanıyoruz. Kanarya Adaları'nda yaşamayı Finlandiya'da yaşamaya tercih ederim tarzındaki bir cümleyi böyle bir kurgu üzerinden ifade ederiz. Be verb ing ne içindi? İçinde bulunduğumuz an itibariyle icra ettiğimiz fiil dışında çoğunlukla da şikayet babından başka bir fiili tercih etmemiz durumunda çalıştırdığımız bir modal yapısıydı. Örnek vereyim. Ya şu anda burada güneşin alnında kan ter içinde kazma kürek çalışmak yerine evde uyumayı tercih ederdim.
Gibi bir ifade. Have verb three nerede kullanılıyordu? Geçmişteki bir kısım eylemlerimiz yerine yapacağımız tercihlerle ilgili kullandığımız bir modaldı. Bir örnek vereyim mesela. Bir arkadaşımıza şöyle söylediğimizi düşünelim. Ya senin geçen hafta bahsettiğin konu başlıkları var ya. Evet, işte sınava girmeden önce o konulara bakmayı tercih ederdim. Subject artı verb two durumunda ise bizim kendimizle ilgili değil de bir başkasıyla alakalı yaptığımız tercihler durumunda kullandığımız bir yapıdır bu. Mesela ya şu arkadaşımı çok seviyorum, çok değerli bir insan ve onun sigara kullanmamasını tercih ederdim. Şimdi lütfen bir şeye dikkat edin. Bu ifadelerin hiçbirisi to verb ile başlamıyor. Ve zaten biz standart modal yapılarının to verb şeklinde yalın olmayan bir fiili almayacaklarını biliyoruz. Bu durumda soru köküne baktığımızda şu gördüğümüz Bursa şıkkındaki would sooner, Diyarbakır şıkkındaki had better ve Edirne şıkkındaki would rather hemen elenebilir. Niye? Çünkü arkadan to visit gelmiş. Dolayısıyla Bursa, Diyarbakır ve Edirne elenmiş oldu. Geriye ne kaldı? Adana ve Ceyhan. Peki bunlardan hangisi doğru? Bunu da kısaca hatırlayalım. Would prefer yapısının arkasından arkadaşlar to verb çalışır. Şunlardan ayrı yazmamın sebebi bu idi. Would prefer ile şu standart modallar arasındaki fark bunların arkasından yalın fiilin çalışmak zorunda olması ama would prefer'ın arkasından to verb çalışmak zorunda olması. Bir fark daha vardı, onu da hatırlayalım. Bu grupta tercih edilenle bildirilen tercih arasındaki geçiş than aparatıyla sağlanırken would prefer'de aynı geçiş rather than ile sağlanır. Başka hiçbir fark yok. Prefer konusuna gelince burada yine dersi tamamlamak adına çok kısa şunları söyleyelim. Prefer bunlardan farklı olarak sadece fiiller arası değil, hem isimler hem de fiiller arasındaki tercihlerde kullanılırdı. İsimler arasında tercihlerde kullanılırken geçiş aparatı to'dur. Mesela I prefer tea to coffee gibi, yani ben çayı kahveye tercih ederim gibi. Fiiller arasındaki tercihler, lütfen hatırlayın. Gelen fiil ya verb ing şeklinde gelirdi ya da to verb şeklinde gelirdi. Verb ing şeklinde gelmesi durumunda geçiş than ile sağlanırdı. To verb ile çalıştırılması durumunda geçiş rather than ile sağlanırdı. Şimdi bu özetin arkasından hemen esas konumuza dönelim.
Would prefer burada çalışır mı? Bu boşlukta çalışır arkadaşlar. Ama bu, bu şıkkın doğru olacağı anlamına gelmez. Çünkü şıkkın ikinci kısmında, yani şu boşluk için bize sunulan kısmında had to try var. Bu had to yapısı bizi past'a götürür. Oysa ki would prefer present bir ifadedir. Bu arada hatırlayalım arkadaşlar. Buradaki would sizi yanıltmasın. Would prefer present bir yapıdır. İngilizce modal yapılarında kendi başına past ifade eden sınırlı sayıda modal vardır. Bunlar nelerdi? Kısaca hatırlayalım. Tabii ki could böyleydi. Ability bağlamında can'in past'ı olarak geçmişteki yetenek ya da beceriler için could çalıştırılabiliyordu. Had to bu şekilde çalıştırılabiliyordu. Geçmişteki zorunlulukları ifade etmek üzere. Used to ya da would, bunlar arkalarından aldıkları fiil üzerinden geçmişteki alışkanlıklar ve tekrar eden durumları bize ifade edebiliyorlardı. Ve bir de tabii ki modal have verb three yapısı vardı ki burada da sekiz dokuz tane bizi geçmişe götüren ve İngilizcenin en zorlayıcı ama aslında iyi bir kaynaktan beslenilirse son derece kolay olan modal perfect yapıları vardı. Bunun dışındaki bütün modal yapıları, ki would prefer de bunlardan birisidir, present ifade eder. Peki sol tarafta present varken sağ tarafta past olmayacağına göre Adana şıkkını da hemen eleriz. Ayrıca bir hatırlatma yapalım. Burada turistler tarafından, yani soru kökünde turistler tarafından huzurlu ve temiz bir ülkenin istendiğine dair veya tercih edildiğine dair bir cümle var. Biz aslında bir present durumunda olduğumuzu bu cümlenin bağlamından da çıkarabiliriz. Neden? Turist dediğimiz insanlar sadece geçmişte değil, daima böyle bir talepte bulunurlar. Böylece present durumda, present konumda olduğumuzu hemen anlarız. Adana şıkkı böylece elenmiş ve geriye Ceyhan şıkkı bırakılmış olur. Ceyhan şıkkında would like yapısı var, arkasından ya to verb çalışır ya da bir noun gelir. Ve yine hatırlayalım, çok önemli bir detay bu. Would like bu tercih bildirimi yapan modal'lar gibi tercih bildirmez aslında. Would like istemek, arzulamak anlamına gelir. Evet, böylece bu soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Ne kadar kolay olduğunu zannediyorum anlatabilmişimdir. Şuraya isterseniz soru kökünün çevirisini de vereyim. Belki görmek isteyen arkadaşlar olabilir. Turistler huzurlu ve temiz bir ülkeyi ziyaret etmek isterler. Dolayısıyla bu ülkenin sahipleri olarak gerekli koşulları sağlamak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalıyız. İnşallah bir faydası olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin, selamlar.